Kuaförlük ve cilt bakım kursuna katılan kadınlar ve genç kızlar ücretsiz kurslar sayesinde meslek sahibi oluyor.
Burada kuaförlük ve makyaj üzerine usta öğreticilik yapıyorum. Öğrencilerimiz buraya hem kendi hayallerini gerçekleştirmek için geliyorlar, hem hobi olarak gelenler var, hem kafasını dağıtmak için gelenler var. Yani burada saç, makyaj üzerine ders veriyoruz. Hem öğreniyorlar, öğrenirken de biraz eğleniyorlar aslında. Yani şu an hem saç veriyoruz, hem makyaj yapıyorlar. Daha sonrasında belirli bir süreden sonra ustalık sınavına girip usta öğreticiliklerini, ustalık belgelerini alıp kendi iş yerlerini açabiliyorlar. Kursunu tamamlayanlar hem gidip bir yerde çalışabilirler. Aslında saatlerini doldurup çalışıp daha sonrasında ustalık sınavına girip ustalık belgelerini, usta öğreticilik belgelerini alıp kendi yerini açan kursiyerlerim var. Yani birçok o şekilde kursiyerlerimiz var. Yani kadınlar hem evde boş durmak yerine hem para kazanmak istiyorlar. Hem bu şekilde de geçimlerini sağlayanlar var. Birçok kursiyerimiz kendi iş yerini açtı. Birçok kursiyerimiz çalışıyor. Yani hobi olarak gelen de var tabii. Yani burada çok güzel arkadaşlıklar ediniyorlar. Yani hem sosyalleşmiş oluyorlar hem iş öğrenmiş oluyorlar. Bütün kadınların aslında çoğu kadınlarımızın çocukluk hayali diyebilirim.
Benim birçok arkadaşım kuaförlük kursuna geliyordu. Sonra ben de bir gün bunlardan sordum. Ben de bu kursa gelmek istedim. Zaten hep küçüklükten beri hayalim de böyle daha iyi yerlere gelmek. En sevdiğim şey makyaj yapmak. Bütün stresi, sıkıntıyı dağıtıyorum öyle. Sonra öğrendim. Bayağıdır geliyorum. Çok mutlu bir ortamımız var. Çok severek yaptığım bir meslek.
Yaklaşık 4-5 aydır Gasmek kursuna geliyorum. Kendimi geliştirmek için burada çoğu işin alt tabanını öğrendim. Şu an çoğu işi öğrendim. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz, bize böyle bir imkan sağladığı için.
Küçüklükten beri hayalim kuaför olmaktı. Birkaç arkadaşım da tavsiyesiyle geldim. Şu anda çok memnunum hem ortamından hem aldığım eğitimlerden. Güneş hocamızın sayesinde ve Genel GASMEK olarak eğitimlerinden çok memnunuz. Genel arkadaş çevresi, aldığımız eğitimler falan hepsi çok eğlenceli. Yaklaşık 2-3 aydır geliyorum ben. En hızlı şekilde de öğrenmeye çalışıyoruz.